كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ondan sonra 29. Seccade olarak postun beyazını tercih etme. Şu seccade meselesi çok önemli arkadaşlar. Gerçekten şu günümüz zamanında hele hele şu seccadelerle alakalı çok aşırı şikayetler var. Yani evvela şunu söyleyelim. Namaz kılınan yer bir temiz olacak. Namaz kılınan yer temiz olacak arkadaş. Pis yerde namaz kılınmaz. Bu hadesten taharet, necasetten taharet, setre avret, bunlar önemli mesele. İstikbali kıble, vakit, niyet. Allah Allah. Arkadaşlar namazın dışındaki farzlar, içindeki farzlar, bunları biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu namazın dışındaki farzlardan biridir. Namaz kıldığın yer temiz olacak. Baktın pis, seccade sereceksin. Seccade şart. Kullandığın seccadeye dikkat edeceksin. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kere böyle bir seccade serdiler. Böyle değişik karışık renkler vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bu seccadeyi bir daha benim önüme sermeyin. Namazda az daha aklımı karıştıracaktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam akıl karışmaz. Bu bize mesajdır, bu mesaj. Anladık mı? Alemlerin efendisi o namaz kıldığı zaman Miraç'ta be kardeşim ya. Ha bizim gibi şeyde değil yani, stadyumda değil. İnşallah bugün maç var diye gelmemezlik yapan yoktur. Geçen hafta fena laf söyledim yani, ağır konuştum. Bir daha sohbetin sonunda canlı yayını kapatınca bir daha özel bir ekstra bir dua da ederiz onlara her neyse. Seccade kafa karıştırmayacak. He, gelelim seccade meselesine. Ya montaj değildir. Bildiğin çok resim geldi. Ya seccadede domuz kafası var ya. İşlemişler domuz kafası, hayvan figürü, eşek figürü, at figürü, ne ararsan var. Gözler, burun aynı. Adamlar öyle bir dekor yapmış ki her neyse. İşte sözde dal yapmış, bilmem budak yapmış, yaprak yapmış. Daha bakıyorsun arkadaş ne yaprağı ne dalı, bildiğin surat bu ya. Surat surat şekil yapmışlar adamlar. Ya bunu nerede yapılıyor, nasıl yapılıyor ben anlayamıyorum. Bunu hiçbir Müslüman görmüyor. Bunu imalat yapılan fabrikada, ya seccade imalatında herhalde gavur çalışmaz diye tahmin ediyorum. Namazda abdesti adam çalışır diye tahmin ediyorum. Hadi fabrika sahibi gavur diyelim. Evet, seccadeye o motifi işleten adam, domuz motifi işleten adam Müslüman sayılmaz, kimse kusura bakmasın. Peki hadi diyelim patronu gavur ya da patronun haberi yok. Orayı işleten ustabaşı, her neyse postabaşı gavur ve Müslüman adam. Sen hiç mi bilmiyorsun? Seccadede şekil var. Şeklin üstüne namaz mı olur? Bunun üstüne kılınan namaz kabul mü olur? Arkadaş bu seccadenin üstüne namaz kılınır mı? Bildiğin şekil var, şemal var ya. Ya neresinden tutsak dökülüyoruz.
Ya bir yerden kurtarmaya çalışıyoruz, öbür taraftan dökülüyoruz. Adama namaz kılıyoruz, namaza başla diyoruz. Adam namaza başlıyor, farkında değil. Şeklin, şemalin önünde hayvan resminin üstünde namaz kılıyor. Adam koymuş geyik. Bu ne arkadaş? Bir de Noel Baba koydu, tam olsun o zaman bari yani. Işıl ışıl seccadeler, parlak parlak. Arkadaş Bülent Ersoy'un kostümü gibi seccade mi olur be kardeşim ya? Ama nasıl ışıl ışıl. Ya sahne kıyafetim bu. Müslüman olunca namaz kılacak. Adam orada namaz mı kılacak, seccade mi diyecek? Allah helal olsun adam ne? Ya adam camide halıya okşuyor. Oo yumuşacık. Bir bizim evdeki halıya bak, bir de buna bak diyor. Yatarım ben bunda diyor öyle. Okşuyor halıya. Halıyı okşayan adam seccade ne yapar? Yuvarlanır içinde. Kedi yavrusu gibi yuvarlanır içinde. Ne güzel seccade der. Oh der. Abi bizim millet yapar bunu. Potansiyel var bizim millette. Arkadaşlar yani aslında bu mevzu ağlanacak bir mevzu. Evet. Şu mevzu ağlanacak bir mevzu. Bununla alakalı inşallah unutmazsak bu videonun içine o seccade resimlerini de inşallah ekleteceğiz. O kadar çok var ki. Arkadaş yani gerçekten Allah rızası için uyarıyorum. Siz de uyarın. Gittiğiniz evlerde denk gelirseniz baktığın şekil var, baktığın bir şey var. Arkadaş kaldır bunu at. Kaldır bunu at. At arkadaş. Geri yakıyor mu? Ne yapıyorsun? Paspas olarak mı kullanıyorsun? Evet. Kullan, banyoda tersine çevir, paspas yap. Ayağın altına bilmem ne yap. Ama onu seccade olarak kullanma, kullandırtma. Yani sen şimdi burada bunu daha önce söyledik kardeşim. Adamın burada Lacoste tişörtünü giymiş. Burada timsah var. Burada eşek var, at var, katır var. Ondan namaz olur mu? Olmaz. Hatta onun üstüne hani fetvası var. Üstüne hani ince bir cübbe giy ya da normal cübbe giy, kapat derler ama o bile sıkıntı. Adamın burada puma var. Burada bilmem eşek var. Burada katır var. Abi adamlar markalarını ne yapıyor? Hayvanlı yapıyor. Hayvanlı yapıyor. Müslüman da onu giyiyor maalesef. Onunla namaz kılıyor. Olur mu? Olmaz. Ya adam burada bildiğin kimdi o ya? Bir tane rapçinin şeyle namaz kılıyor. Rapçi var üstünde adam burada. Kimdi o? Snoop Dogg muydu? Tupac mıydı? Neyse. Top mudur? Tupac mıdır? Her neyse. Olur mu? Olmaz. Haberi var mı? Yok. Ne yapacağız arkadaş? Emri bil maruf ne kadar önemli biliyor musunuz? İşte bu kadar. Biz bunları anlatmazsak, biz bunları konuşmazsak, biz bunlarla dertlenmezsek, dert, dert, dert. Müslümanda zerre kadar dert yok. Bir gram dert yok. Bana ne ya? Adam namaz kılıyor kardeş. Ya adam namaz kılıyor, sen de onun seccadesine takılıyorsun. Ya arkadaş kılıyor da olmuyor. Olmuyor. Benim derdim bu. Bak gerçekten şu konuştuğumuz meseleler var ya, hani herkes diyor sana ne, sen ne karışıyorsun? Ya İşin aslına bakarsan ben Allah rızası için karışıyorum. Yoksa adamın şahsını ben tanımıyorum. Ben burada adama niye reddi yapıyorum? Başkalarını zehirlemesin diye. Değil mi? Başkalarına pisliği bulaşmasın diye reddi yapıyoruz. İnsanları ahlakını, edebini bozmasın diye reddi yapıyoruz. Bunlar da o yüzden. Senin adamın resimli seccadede namaz kılacak. Sen bunu için rahat eder mi insanın ya? İnsanın içi rahat etmez arkadaşlar. Allah rızası için şu meselelere dikkat edelim. Kıldığımız yer temiz olacak. Elbisemiz temiz olacak. Abdestimiz düzgün olacak ki namaz kabul olsun. Namazın kabul olması için kaç tane şart var? Ya İmam-ı Azam ne diyor biliyor musunuz? Namazın diyor 12.000 meselesi var. 12.000. Ben diyor 8.000 tanesi çözdüm, 4.000 tane kaldı diyor. İmam-ı Azam. 12.000 mesele var bir namazda. Tek bir namazda 12.000. Arkadaş biz hangisini biliyoruz? Hangi şartına riayet ediyoruz? Bu namazın en önemli meselelerinden biri. Senin namaz kıldığın yer pisse, üstün pisse, affedersiniz de bir tarafın pisse, taharatın düzgün değilse, istibranı yapmadıysan, istincanı yapmadıysan nasıl olacak bu iş? Kim dertlenecek bu işi? Namaz kılıyoruz kardeşim, karışma, adam namaz kılıyor, dokunmayın gitsin. İşte biz bu hale nasıl geldik biliyor musun? Bir şey olmaz, Allah kabul etsin. Allah affeder, Allah kabul eder. Arkadaş Allah Celle Celle Rahmandır, Rahim'dir, esirgeyendir, bağışlayandır ama göz göre göre kimse kusura bakmasın arkadaş. Öyle bir dünya yok. Bak bir daha söylüyorum. Allah nasıl affeder diyene Allah Celle Celle affetmiyor. Niye? Onun arkasına sığınıyor. Allah affeder, vur patlasın, çal oynasın. Hoppala yavrum yaz geldi, çarşıya kiraz geldi. Hadi bakalım karışık yemeler, içmeler, oturmalar, sazlar, cazlar. 80'den sonra tövbe ederim. 90'dan sonra tövbe ederim. İşte bir hacca gidelim. Bak hacca gidelim tövbe edelim. Hacca ne zaman gideceksin? Allah bilir diyor onda. Hacca gidelim tövbe ederiz. Onu da Allah bilir. Allah rızası için ikaz ediyoruz. Namaz kıldığın yere de dikkat edeceksin. Bak hani dedik ya biz bir şeyler söylüyoruz insanları kınamak için değil. Ya geçen bir yere camide oturdum arkadaş, hani sağıma soluma bakarım. Kırıntı varsa toplarım. Bir fazilet söyleyeyim. Bir insan mescitten, camiden, yerden bir toz kaldırsa, toz. Bak mesela burada mesela bir toz var diyelim. Tozu kaldırdın. Bak fazilete. O kişi diyor sanki Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam gözüne kaçmış bir tozu çıkarmış kadar sevap alıyor. Bak bak. İnsanın gözüne bir şey kaçan nasıl acıyor değil mi arkadaşlar? İnsan nasıl canı yanıyor? Hemen gel üfle bilmem yıka. Düşün ya. Yerden toz alıyorsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gözüne sanki bir toz kaçmış, onu çıkarmış gibi sevap alıyorsun. Ve her bir tanesi bir huri. Siz kesin huri için yaparsınız. Kesin yani. Her neyse. Abi geçen camiye gittim. Abi yerde bir tırnak var. Atnalı gibi. Tırnak ya. Camide. Tırnak kocaman.
Abi biz ne yapacağız ya? Ya biz Müslümanlar neresinden tutacağız, neresinden düzelteceğiz? Bilmiyorum yani. Varsa bir fikriniz Instagram'dan yazın. <laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar kusura bakmayın da ben böyle bazen sinirlenince kafayı yiyorum böyle. Güldüğüme bakmayın yani. Hani derler sinirden gülüyorum. Aynen o modum yani. Estağfirullah, estağfirullah. Evet arkadaşlar.